İlk mektuplarınız yola çıktığında oradaydık. Daha pullar yoktu, heybetli postane mühürleri vardı. Padişah tuğralarıyla süslü pulların kullanımı ferman buyurulduğunda oradaydık. Beyaz kağıt üzerine siyah taş baskıyla Devlet-i Aliye'ye Osmaniye yazardı. Dünyada modern teknolojiye duyulan heves taptazeyken oradaydık. Kendi fabrikamız ve mekteplerimiz vardı. Bern'de Dünya Posta Birliği'nin temelleri atılırken oradaydık. yirmi iki kurucu üyeden biriydik. Savaşlarda müttefik askerlerin hedefe varışı müjdelendiğinde oradaydık. En güzel haberleri biz taşıdık. Düşman işgalinde oradaydık. En kara haberleri de biz taşıdık. Santral memurelerinin zahmetli uğraşı neticesinde hasreti çekilenin sesi duyulduğunda oradaydık. Adana'nın araya karışabildiği günlerdi. Bilinmeyen numaralar metal plakalarda elle tek tek aranıp bulunurken oradaydık. İlk radyo yayını heyecanlı alolarla açıldığında da.
Alo alo, muhterem samiin, burası İstanbul Telsiz Telefonu. bin iki yüz metre tulü mevç, iki yüz elli kilosikl. Şimdi akşam neşriyatımıza başlıyoruz.
Bir borcun yükü atılırken oradaydık. yüz yetmiş beş yıldır hep orada, yanınızda. Sizin için önemli olan ne varsa onu taşımaya devam etmek için yine hep orada, yanınızda olabildiği nice senelere.